Kanalıma hoş geldiniz. Önümüzde kırmızı bir düşüş ekranı görüyoruz. Genel olarak Bitcoin ile birlikte diğer coinlerde yüzde bir civarında bir düşüş söz konusu. Baktığımız zaman Bitcoin yedi gün içerisinde yüzde on civarında düşmüş. Bugün de ufak da olsa düşüş devam ediyor. Aynı şekilde Ethereum yedi gün içerisinde yüzde sekiz düşmüş. Bugün de yüzde bir görünüyor. B N B yedi gün içerisinde az düşmüş, yüzde bir buçuk bugün düşüş kaydetmiyor. Yani bu üç büyüklerden B N B biraz daha sağlam durmuş görünüyor. Gerçi, e, Ethereum biraz B N B'ye göre fazla yükselmişti yanılmıyorsam. Halen düşüş trendi içerisinde devam ediyor. Günlük olarak grafikleri kaldıralım. Evet. Önceki A T H'ımız altmış beş binlerin üstüne çıkmıştık. Fakat burada tutunamayarak bir çift tepe formasyonu ile aşağıya bizi saldı. Şuradaki yirmi dokuz bin seviyesinden itibaren bir yükseliş rallisi, e, izliyoruz. Tabii ki yükselişler hiçbir zaman, e, doğrusal olmaz. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı şeklinde. Şimdilik bu konuda, e, bir sıkıntı ben görmüyorum. Halen yön yukarı. Grafiğimizi açalım. Gördüğümüz gibi ana desteğimiz de halen değmiş değil. Bu da yaklaşık elli iki bin dokuz yüzlerden geçiyor. Halen buraya değmiş değil. Değdiği zaman büyük bir, e, atılım yukarı yapmasını beklerim. Eğer yapamaz ise o zaman elli bir binin altına düşmemesi lazım. Eğer bu kötü senaryo gerçekleşirse, elli bir bin altında kapanışlar yaparsa ilk olarak kırk sekiz binlere kadar inmesini beklerim. Sonra kırk beş ve ardından en fazla kırk binlere kadar. kırk binlere geldiği zaman çok ciddi bir problem olarak düşüş önümüze çıkmış olur. Umarım bunlar gerçekleşmez. Şurada gördüğümüz, e, çift tepe formasyonunun hedefi elli bir bin yedi yüzler. Buraya kadar bence bir sorun yok. Tam alım yerleri olarak görüyorum ben. Pozitif baktığımızda. Artı Burada gördüğümüz e, eski A T H seviyesi altmış altı binden gelen düşüş kanalının altında bir kama formasyonumuz aşağı doğru kırılmış ve onun altında elli üç binler destek olarak şimdilik çalışıyor. elli beş binlerde direnç olarak çalışıyor. Küçük bir e, kanal içerisinde. Bunu dört saatlikte biraz daha detaylı görelim. Evet, gördüğümüz gibi elli beş binler şu an direnç. Aşağıda elli üç bin beş yüzler destek olarak e, aşağı doğru bir düşüş içerisinde. Yarın e, yani önümüzdeki gece burada önemli bir hareketlilik söz konusu olabilir. Bu hareketlilikte bu kanalın e, dışına çıkması önemli. Yukarı çıkarsa yükseliş kanalının içerisine girmiş olur. Aşağı düşerse beklediğimiz en alt diplere doğru gitmiş olur. elli bir bin altına inmediği müddetçe şimdilik ciddi bir problem görünmüyor. Fakat bizi buraya e, düşüşe neden olan şurada gördüğümüz yirmi altı Kasım'daki bu pandemi kaynaklı Güney e, Afrika'daki yeni virüs dalgası e, çok ciddi şekilde panik yaptı ve bütün dünyada ekonomilerin olumsuz etkilenmesine, borsaların e, ciddi düşüşler yapmasına neden oldu. Kaçınılmaz olarak bu Bitcoin'i de etkiledi. Bir tek e, altın yatay kalmayı başardı. Bunun dışındakilerin hepsi düşüş kaydetti. Bunu V I X endeksindeki ani yükselişlerinde görüyoruz. yirmi dokuz bin lira kadar çıkmış durumda. Takip etmemiz gereken pazartesi günü sabah V I X endeksi hangi yönde hareket edeceği çok önemli. Bu Bitcoin'in yönünü de belirleyecek. Buradan Bitcoin dominansına bakarsak diğer altcoin'lerimiz nasıl etkileniyor? Evet, e, düşüş devam ediyor. Altcoin'lere girişler var fakat son e, panikte biraz kendisini yukarı atmış. Fakat e, düşüş kanalının içerisinde devam ediyor. Bunu kırması için kırk ikilerin üstüne çıkması lazım.
Benim beklentim bunun aşağı doğru hareket etmesi ve en önemlisi kırk bir bin, kırk birin, e, altına inerse altcoin'ler için, e, rally gelme ihtimali yükselmiş olur. Yani Bitcoin düşerken altcoin'ler de düşüyor fakat Bitcoin daha fazla, e, düşmesi söz konusu. Bu durumda Bitcoin'de olmamak fakat yükselme potansiyeli olan altcoin'lerde olmak avantaj teşkil edebilir. Totale bakalım. Bütün coin'lerin, daha doğrusu yirmi büyük coin'in içerisinde olduğu total endeksimizde gördüğümüz gibi dört saatlikte aşağıdan gelen ana destek, e, hattımıza temas etmiş durumda ve buradan tepki alıp yatay hareket ediyor. Yani iki nokta dört trilyon ile iki nokta otuz altı trilyon aralığında sıkışan bir üçgen söz konusu. Burada yu-, e, yukarı doğru eğer kırarsa iki virgül kırk beş trilyon üstüne çıkarsa problem olmaktan kurtulacak. Ama, e, bu üçgenin altına kırdığı zaman iki nokta yirmi beşlere kadar inmesi söz konusu. O zaman coinlerin hepsi için tehlike çanları söz konusu. Total ikiye geçersek Bitcoin hariç, evet, alttaki destek hattımız kırılmış ve bu dirence dönüşmüş durumda. Yatay olarak bir nokta otuz dokuzlarda dirence dönü-, dönüşmüş durumda. Yükselmesi için buraları yukarı geçmesi gerek. Aksi takdirde aşağıda bir nokta yirmi beş trilyona kadar düşme potansiyeli var. Total üçe de bakarsak Bitcoin ve Ethereum hariç, evet, ana destek hattından destek almış, tepki almış durumda. Buralarda oyalanması söz konusu. Evet, buralardan ne anlıyoruz? Bitcoin dominansında gördüğümüz gibi halen Bitcoin'de düşüş, altcoin'lerdeki, e, düşüş ise Bitcoin'e nazaran biraz daha, e, yavaş olabilir. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da düşüş kanalı içerisinde hareket ediyoruz. Yukarıda dört bin yüz yetmiş, aşağıda üç bin sekiz yüz aralığında düşüş devam ediyor. Fakat otuz, e, üç bin dokuz yüzlerden geçen önemli bir destek hattı içerisinde takılmış durumda. Buradan aşağıya gitmekte zorlanıyor. Umarım buranın üstünde kalır. Genelde yukarı yönlü, e, karlar elde edildiği için düşüşler tabii ki canımızı acıtacak.
Buradan e, Ethereum bölü Bitcoin oranına bakarsak Ethereum çok iyi bir performans göstermişti. Yükseliş yaparak. Ve burada sıfır yedi direncine kadar yükselebilir. Bu sebeple Bitcoin'den ziyade Ethereum'da kalmak daha avantajlı görünüyor ilerisi için. Ayrıca gördüğümüz gibi burada ters omuz, baş, omuz formasyonu görüyorum. Bunu gerçekleştirecek olursa hedefi bayağı yüksek. Buradan üçüncü büyük coin'imiz B N B'ye geçelim. B N B'de aşağıdaki önemli destek hattına, e, değmiyor bile. Yukarıda kalmayı başarıyor. Evet, iyi bir performans. Fakat yukarıdan gelen şu altı yüz otuz dokuz direncinin de altında kalıyor. Bunun üzerine çıktığı zaman iyi bir yükseliş performansı B N B'den beklerim. Şimdi tekrar Bitcoin'e gelirsek ne yapılabilir? Bitcoin'den ziyade bu gibi düşüş zamanlarında eğer ille bir coin'de kalmamız gerekiyorsa Ethereum gibi, B N B gibi altcoin'lerde kalmak. Fakat, e, yükselişin olması için Bitcoin'in önce yükselmesi lazım. Ve en dibi gördüğümüz zaman Bitcoin'e geçmek, Bitcoin'le birlikte yükselmek lazım. Tabii bunu küçük yatırımcı başaramaz. Bu sebeple hazır ciddi düşüş olmuş, elimizde coinlerimiz varsa beklemek. Bu ana destekleri kırmadığı müddetçe satmamak. Eğer bu ana destekleri kırarsa, örneğin Bitcoin elli bir bin sekiz yüzler altına iner ve kapanışlar yapmaya başlarsa ha, satış yapılabilir. Fakat uzun vadede ki kar etmek istiyorsa uzun vadede olmamız lazım. Uzun vadede Bitcoin'de bekleyen kesin kar etmiş şimdiye kadar. Öyleyse bundan sonra da kar edecektir. Ufak alsatlar bize kar değil zarar getirir. Özellikle kaldıraçtan da kaçınmak lazım. Çünkü on kere girdiğimiz kaldıraçta kazansak bile en son girdiğimiz bir kazanç, e, kaldıraçta bütün kazancımızı verip zarara girmemiz çok kolay. O yüzden kazanmak için uzun vadeci olmak en karlısı. Artı coinlerde olmak bizim Türkiye'de dolar T L'den kaynaklı ciddi T L zayıflaması, kaybının da önüne geçmiş oluyoruz. Dolardaki yükselişten faydalanmış oluyoruz. Çünkü paramız sürekli dünyada değer kaybeden T L'de değil, Bitcoin'de kalmakla T L düşüşünden zarar etmemiş oluyoruz. Bu sebeple dolar, ha dolarda olmuşuz, ha coin'de olmuşuz. Fark eden bir şey yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yaparsanız sevinirim.